Güzel gülüyormuşum. Neşem de pek yerindeymiş. İyi ki varmışım. Her zaman yanlarında olmalıymışım. Çok iyiymişim. Çok. Kendi kendime pişerken tutunacak tek bir dalım olmadı benim. Kaç kez savrulup kaç kez doğrulduğumu, kaç kez kavrulup kaç kez yoğrulduğumu bir ben bilirim. İşiniz gücünüz dışımla sizin. Yastığıma fısıldadıklarımdan olmadı hiç haberiniz. Kendi sesinizi kısıp sessiz feryatlarımı hiçbir zaman dinlemediniz. Evet, iyiyim. Bu iyiliğimi iyi ki kendime borçluyum. Size borçlu olmaya gelmez. Küçücük bir zelzelede tüm borçlarımı önüme koyuverirsiniz. Biliyor musunuz siz kimsiniz? Hiç kimsesiniz.
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?